Abi nasılsın, iyisin?
İyi.
Ha?
Beyazcığım ne olsun?
Abi sen hep mi iyisin ya?
İyiyiz, iyiyiz.
Hep keyfin yerinde. Ha?
İyiyim demek mecburiyetindesin tabii ki.
Evet. Yoksa kötüleri de saysam bir sürü kötü de çıkar yani.
Yok, neden? Çünkü inancımız var ya.
Ha.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var.
Yaraları sarmak kolay değil ama bir şekilde bir araya geldiysek bir sebebi vardır. Belki de beraber sararız bu yaraları.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler öldüğüm.
Sakın unutma, tamam mı? Sen benim her şeyimsin.
İçtiğim şaraptı hayalin, yakar bir sigara beni.
Gönül evini temiz tut. Yar gelince utanmayasın kardeşim. Dilini temiz tut. Yar derken utanmayasın kardeşim. Ekmeğini temiz tut. Yâre ikram ederken utanmayasın kardeşim. Ellerini temiz tut. Yar elini öperken utanmayasın kardeşim. Ve yolunu temiz tut. Bir gün yâre giderken utanmayasın kardeşim. Tertemiz bir sevda ise hayalin, ağırlamanı da tertemiz yapman gerekir. Eline ilk kokuyu yarın vermelidir. Geçmişten bir koku varsa o elde olmaz kardeşim. O çiçek orada yapamaz. Bir elde bir çiçeğin kokusu olur. Başka bir çiçek getirdin mi o ele, o çiçek de kırılır, o el de çiçeksiz kalır.
Masallardaki kahramanlardan olman için ejderhayı yenmene gerek yok. Bir kadının hayalini gerçekleştir. Veya sadece bir kadını gülümset.
Seven insan gitmez. Gitmez.
Her ayrılık zor, bin yıldır söyler dururum.
Ben ileride bir kıza aşık olursam inşallah o kız da bana aşık olur. Gerçek olmayan karşılıksız aşk bu kadar acı veriyorsa hem gerçek hem karşılıksız aşk kim bilir ne yapar adam.